Bu hafta Didim'deyiz. Çok güzel bir bisiklet turu yaptık. Poseidon Kulübü Başkanı İbrahim Sümer bize bu konuda destek oldu. Kulüp üyeleriyle birlikte çok güzel bir tur yaptık. Bize bu turu anlatabilir misiniz?
Öncelikle herkese merhaba. İsmim İbrahim Sümer. Didim Poseidon Bisiklet Spor Kulübü Derneği Başkanıyım. Bu hafta Didim'de ilk önce Didim Kent Meydanı, Altınkum, Apollon ve Millet Ören Yeri olmak üzere birçok noktada keyifli sürüşler düzenledik. Didim bu konuda çevre yerlere göre çok tarihi ve coğrafi yapısı bakımından çok avantajlı. Özellikle bisiklet kullanımı bakımından kendini ön plana çıkaran şehirlerden birisi. Çünkü diğer coğrafi bölgelere göre tamamen bisiklet kullanımına çok uygun. Bisiklet sürüşü ideal. Neredeyse kış döneminde bile sabah yağmur, öğleden sonra güneşli havayı bulabileceğiniz çok güzel bir parkura, doğaya sahip bisiklet rotalarının olduğu bir şehirde yaşıyoruz. Biz de bunun avantajını kullanıyoruz. Yaklaşık 2013 yılından beri Didim'de bisiklet grubu olarak başladığımız, sonra dernek olduğumuz ve en son spor kulübü olarak faaliyet sürdürdüğümüz bir oluşumun içindeyiz. Birçok arkadaşlarımızla hem sportif faaliyet hem de hafta sonları kültürel turlar düzenliyoruz.
Burada çok güzel bisiklet dükkanınız var. Bisiklet kiralaması yapıyorsunuz. Müşterileriniz ya da şunu sorayım daha doğrusu, bisiklet turlarında kullanılması gereken bisiklet nasıl olmalı?
Şimdi öncelikle onu söyleyeyim. Bisikletler genelde 3 gruba ayrılıyor. Mountain bike, city bike ve yol yarış dediğimiz city bike grubunda oluyor. Eğer uzun turlar yapacaksanız bu city bike trekking grubu dediğimiz 28 jant, ondan sonra ince tekerlekli grupta daha çok avantajlı oluyor. Çünkü arka bagajında gerektiği zaman çadırınızı, kamp malzemelerinizi taşıyabileceğiniz uzun turlara daha uygun. Sürüşten de sürtünme mesafesi daha az olduğu için daha keyifli turlar oluyor. Çakıl ve stabil yolda kullanmak amacıyla onlar da mountain bike dediğimiz biraz daha kalın tekerlekli bisikletler kendini ön planda çıkarıyor. Road bike dediğimiz yol yarış bisikletleri de tamamen performansa yönelik yarışlarda kullanılabilen ve performans sürüşü yapılan bisikletlerdir.
Genelde bisiklet seçimini eğer şöyle söyleyeyim, çok 30-40 kilometrenin üstüne çıkmayacaksa ve doğayı, koyları gezeceklerse, stabil yolları tercih edeceklerse mountain bike'lar tercih ediliyor. Ama biraz daha uzun turlar ve 45-50 kilometrenin üzerine çıkan turlarda trekking grubu bisikletler biraz daha kendini ön plana çıkarıyor. Ve sürerken de keyif alabiliyorsunuz bu bisikletlerle.
Bu konuda biraz da bisiklet ekspertizliği de yapıyorsunuz.
Evet.
Çünkü bisiklet kiralama çok oluyordur. Özellikle yerli ve yabancı turistler geldiğinde bölgeyi gezmek için sizden bisiklet kiralıyordur. Bu konuda da siz rehberlik yapıyorsunuz onlara.
Evet, aynı anda rehberlik hizmeti de veriyoruz. Daha önceden ilk zamanlarda şöyle söyleyeyim, yaz döneminin 2-3 ayında kiralama olurken şu an neredeyse 7-8 ay boyunca yerli yabancı turistlerin ilgi odağı haline geldi. Çünkü bölgesel olarak bisikletle rahatlıkla gezebileceğimiz Apollon Tapınağı olsun, Altınkum Sahili, Akbük Koyu, Milet, Örenyeri olmak üzere birçok noktaya bisikletle rahatlıkla gidilip gelinecek yerler. Bunu özellikle yerli ve yabancı turistler artık dijital platformların artması, internette navigasyon ve diğer oluşumların daha aktif kullanılmasından dolayı bisikleti daha çok tercih etmeye başladılar. Çünkü arabanın artık tamamen sıkışıklığı ve trafik yoğunluğundan dolayı biraz daha bisiklette hayat bulmaya özen gösteriyorlar.
Çok güzel. Didim zaten güzel bir yer, düz, yani bisikletle çok rahat gezilebilecek bir bölge. Bu arada bisiklet turizmi nedir diye size sorsam, bisiklet turizmi hakkında bana bilgi verebilir misiniz?
Bisiklet turizmi, şöyle söyleyeyim, aslında bisiklet daha önceden hepimizin, yani bunu gülerek söyleyebileceğimiz bir durum. Bisiklet denildiğinde akla ilk başta önceden karne hediyesi diye belirttiğimiz, herkesin işte karne zamanı yoğunlukla aldığı, satışın o dönemde kısıtlı olduğu bir materyaldi, kullanım amacıydı.
Evet.
Ama şu an bisiklet tamamen artık bir yaşam tarzı oldu. İnsanlar bisikletle sadece daha önce arabayla en güzel noktalara bile gittiğinizde arabanın içinde sadece camından, direksiyondan ön kontrol mesafesini gördüğünüz kadarıyla o yeri görüyorsunuz. Ama bisikletle tamamen ayrı bir dokuyu tamamen pedallayarak ve daha yavaş vaziyette bütün o dokuyu hissederek pedallıyorsunuz. Ve gitgide bisikletli turizmin de kendini ön plana çıkardığı bir duruma geldik.
Çok güzel bir bisiklet dükkanınız var ve burada bisiklet kiralaması da yapıyoruz. Talepler ne doğrultuda oluyor?
Talepler genelde şöyle söyleyeyim ben size. Bu yıl özellikle Rus ve Ukraynalı turistlerden daha fazla talep görmeye başladık. Ama geçmişe dönelik ve aktif olarak her yıl düzenli kiralayan müşterilerimizin arasında İngiliz müşterilerimiz var, Alman müşterilerimiz var, Hollandalı müşterilerimiz var. Bu konuda hani sürekli tatilinin bir noktasını Didim'de geçirmek isteyenler gelmeden önce mail atıyorlar. Ondan sonra ulaşım sağlıyorlar. Bizler de o tarihte bisikletlerini hazırlıyoruz. Kendilerine teslim ediyoruz.
Peki geldiklerinde bu bölgeyi gezebilmek için bir bisiklet rehberine ihtiyaç duyuyorlar mı? Ya da öyle bir talepleri oluyor mu?
Tabii ki şöyle söyleyeyim, bisikletle kendileri normal şekilde sürdükleri zaman belli bir noktaya kadar, sadece kendi araştırdıkları noktaya kadar sürüş yapabiliyorlar.
Evet.
Ama bisiklet rehberi talebinde daha çok onların bilmeyip daha çok merak ettikleri yerlerde aslında bisiklet rehberine çok çok ihtiyaç duyulmakta oluyor.
Şimdi gelen turistler, Didim'e gelen turistler tamam safari turu yapıyorlar, işte ATV'lerle geziyorlar. Neden bisikletle gezemesinler? Bu konuda siz bize neler söylemek istersiniz?
Aslında bisikletle gezmeleri onlar için şöyle söyleyeyim, hem kiralayan için hem de onlar için büyük avantaj sağlıyor. Çünkü ATV kiraladıkları zaman ATV'de ve diğer motosiklet dediğimiz, araç dediğimiz kısımda haliyle ürünün yolda zarar görmesi, masraf çıkarması ve bu oranların daha yüksekli maliyetleri çıkarması en büyük oranlardan birisi. Ama bisiklette bu oran neredeyse en minimuma düşüyor.
Çok çok lastiği patlar.
Lastiği patlayabilir. Onun haricinde başka ekstra çok ekstrem bir durum olmuyor. Yani bu da aslında bisikletli turizm kendini ön plana çıkarıyor. Ayrıca bisikletli turizmde yani biz ülke olarak her tarafta bisikletli turizmin ortada bir dilim var, pasta var. Biz niye bundan kendimiz paydamızı almıyoruz?
Evet.
Bunu aslında en çok sorgulamamız gereken yer burası. İnşallah bundan sonra çok çok daha iyi olur.
Şimdi İbrahim Bey, bisiklet denilince kaza, nedense bisiklet kazaları ön plana çıkıyor. Halbuki ATV'lerle yapılan ya da diğer araçlarla yapılan turlarda kaza oranı daha yüksek. Siz bu konuda ne söylemek istersiniz?
Şimdi bununla ilgili benim en çok güzel kullandığım bir cümle var. Müşterilerimin hepsine söylerim bunu, kullanıcılara da söylerim. Bisiklette yani şöyle söyleyeyim, bisikletin hızını sadece ayaklarınız belirler.
Yani siz ne kadar basabilirseniz o bisiklet o kadar hızlıdır.
Çok güzel.
Bütün kontrol durmak için. Ayaklarınız hızlandırır, elleriniz durdurur. Yani bisiklette şöyle söyleyeyim, kaza oranı sadece dış etkenlerden kaynaklı orandan biraz daha araçların durumundan kaynaklı olabiliyor. Onun haricinde yani normal sürüş sırasında çok böyle akrobasi girişimlerde bulunmadıktan sonra hiçbir şekilde bisikletle kaza oranı neredeyse diğer araçlara göre en minimum şekilde oluyor.
O zaman mesajımızı da verelim.
Evet.
Didim bisikletle gezilir diyelim ve son sözü size bırakayım.
Didim bisikletle gezilir. Sizleri Didim'e bekliyoruz. Arabadan inin, bisiklete binin.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.